Sakarya denilince aklınıza ne geliyor?
Ticaret.
Neden?
Sanayi bölgesi geneli olarak, hatta Türkiye'nin yüzde yetmişini karşılayan bir sanayisi var. Sanayi olduğu için ticaret. Bu da parasal, geçinim olarak da daha kolaylık. İş imkanı çok.
Güzel bir şehir, sağlıklı bir şehir, her yönünde rahat bir şehir. Ee, ekonomi yönünde çok rahat bir şehir. Pahalılık yönünde çok rahat bir şehir. Halk birbirine bağlı, yakın. Ee, fazla göçmen olmayan bir vilayet. Ee, güzel bir şehir yani.
Sakarya denilince aklıma aşk, sevgi, huzur, mutluluk, balkabağı, ıslama köfte, hizmetler, bisiklet şehri olması, vatan, millet.
Aklımda ne gelir? Sakarya havası güzel yani.
Ee, kabak gelir, patates gelir, soğan gelir. Üç, üç şey var yani.
Güzel yani, şey, fena bir şehir değil. Sadece nemi rutubeti var güzel. O, o tabii bir etkiliyor, etkilemez değil.